Sırtı perişandı yani.
Ablası çok endişeli, abi ise tedirgindi. Bir gece yarısı kayıplara karışan 15 yaşındaki çocuk neredeydi?
Evdekileri ısrarla aramama rağmen öğlen saat 1.30-2'ye kadar aradım. Sürekli şikayette bulunun diye. Israr etmeme rağmen hiç kimseyi karakola gönderemedim.
Cuma günkü yayınımız üzerine Konya Emniyet Müdürlüğü harekete geçti. Abi, babaannesi ve dedesi ifadeleri alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldüler.
İfadede sordular ne yaptın? Ben o gün bildiklerimi anlattım. O gün akşam kardeşimle tartışma yaşadık. Tartışma kimlik verme şeyinden çıktı. O gün ben söylemiştim hani daha önceden abimgilin alacağını, evli dükkanı. Kardeşim dedi ki abim dedi öyle bir şey yapmadı dedi. Onun üzerine biz tartışmaya durduk. Ondan sonra gelme yanıma dedim. Televizyon izlemeye gitti. Ondan sonra uyumuşum. Sonra sabah kalktım. Evi aradığımda kardeşimi bulamadığımı, o saatten sonra yani 8'den sonra kardeşimi aramaya çıktığımı söylemiştim.
Günlerdir kendisinden haber alınamayan 15 yaşındaki çocuk için çevredeki tüm kameralar incelemeye alındı.
Kamera kayıtlarında kardeşimin saat gece 2'de evden çıktığı gözüküyor. Koşarak altı yola doğru gittiği gözüküyor. Yani şu anda ekipleri araştırıyor. Mert'i bulacaklar.
Kent güvenlik sistemi kameralarına göre son olarak Karaman yolu üzerinde görülen küçük çocuk için her yer didik didik arandı. Aramalar sonuç verdi ve güzel haber cumartesi günü saat 10 sıralarında geldi. Konya Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri küçük çocuğu Selçuklu ilçesindeki sanayi bölgesinde buldu.
Gözünüz aydın, bulundu.
Evet, siz olmasaydınız Mert hiçbir şekilde Konya ilinde çıkmayacaktı. Çok çok teşekkür ediyoruz Müge Anlı.
Şu anda gerçekten rahatladım. Üstümden büyük bir yük kalktı. Çok sevinçliyim bulunduğuna.
Mert'le ben kendim konuştum. Ses tonu da çok rahat, hani sıkıntıya girmemiş gibi sanki. Ama gene gidince karakolda öğreniriz.
O zaman hiç vakit kaybetmeyelim, gidelim. Konya İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Çocuk Şube'nin önündeyiz. Mert Çetin ailesi az önce içeriye girdiler ve sabırsızlıkla Mert'le görüşmeyi bekliyorlar. Biz de haber nöbetimize devam ediyoruz.
Çocuk Şube Müdürlüğü'ne götürülerek uzman gözetiminde ifadesi alınan 15 yaşındaki çocuk yayınımızda sadece bir tokat attığını söyleyen abini suçladı.
Mert'in kendisiyle görüştüm. Hani abisi vurmadım dövmedim dedi ya. O gün abisi gerçekten darp etmiş yani. Suratı sırtı perişandı yani. Bir insan düşmanını dövebilir öyle. Sürekli bana hani senelerdir işkence diyor, bana eziyet ediyor. Kimseye de bir derdimi anlatamıyorum diyerekten. Onur abisinden dolayı şikayetçi olmuş. Ne dedesi gelir ne bize ne de ablasına şu anda gitmeyeceğini, kafasını dinlemesi için sosyal hizmetlere hani gideceğini polis memurları öyle söylediler.
Abi şiddetinden evi terk eden 15 yaşındaki çocuksa savcılık talimatıyla sosyal hizmetlere gönderildi.
Oğlum abi kıymetli bir şeydir. Böyle dışarıdan bir çocuk gördüğünde onun abisi var der, yanına yaklaşamaz. Abi ya, hayatım boyunca abi yani. Hani öyle sadece 5 yaşında, 10 yaşında, 15'te, 25'te değil, 40 yaşında da abidir yani. 50 yaşında da abidir. Abi böyle arkada dağdır. Erkek çocuğu için hele. Sen niye dövdün bu çocuğu?
Dövmedim Müge Hanım.
E kim dövdü o zaman gece onu evde? Kim dövdü? 3 kişisiniz zaten.
Evde de kimse dövmedi Müge Hanım ya.
Babaannen var, deden var, sen varsın. Bir de bu çocuk var. Kim dövdü bu çocuğu?
Kimse dövmedi Müge Hanım onu o gece.
Kendi kendine kafasını duvara mı vurdu? Ne oldu?
Bilmiyorum yani Müge Hanım, ben ifademde de söyledim yani dövmediğimi.
Tamam sen söyledin de çocuğun da durumu orada da bak annen diyor ne sırtı ne yüzü çocuğun yüzü gözü dağılmış sırtı falan perişan. Sen dedin birkaç tokat attık diye.
O zaman Müge Hanım Palu ailesinin söylediği gibi herhalde Mert böyle evden çıkmış. Çocuk da yalan söylüyor.
Tabii artık zaten oralara kaldık.
Evet. Yani çocuk da yalan söylüyor. Çocuk daha neler anlatıyor da ben kardeşimin menfaati için söyleyemiyorum yani.
Anladık anladık.
Bu çocuk yalan söylemiyor. Şu anda da gitti, yurda gitti çocuk. Evet ilk başta gitti ama ben yurttan da görüştüm kardeşimle. Dedim seni döndüğüm zaman dedim alacağım dedim. Kalabileceğin 3 tane evin var dedim. Annem, amcam, ben dedim. Bizde istediğin kadar kalabilirsin dedim. Bir hafta bende, bir hafta orada, 10 gün, 20 gün istediğin kadar kal hepimizde tek tek dedim. Tamam abla dedi. Ben biraz düşüneyim birkaç gün dedi. Sen de İstanbul'dan gelince dedi buraya gel bana kıyafet getir dedi. Ben de tamam dedim. Ben döndüğüm zaman kardeşimi de alacağım zaten. Şu an psikiyatrik doktor, yani psikiyatrist de buldum. Onu psikiyatriste de götüreceğim. Tedavi de ettireceğim. Bunların hepsini ona unutturacağım. Kendi yanımda da tutmayacağım. Çünkü o tutuklanmadığı için bu çocuğa gene bir şey yapabileceğini düşündüğüm için velayetini kendi üzerime alıp İzmir'e amcamların yanına göndereceğim o çocuğu. Burada da tutmayacağım yani. Çünkü bunları yapan daha sonrasında tutuklanmadığı için belki de çocuğu sokakta bir yerde görünce okulda gene bir şeyler yapacak. Çocuğun iyiliği için de burada tutmayacağım onu asla. Yani savcılıktan da tekrar talep ediyorum. Onur'un bu telefonunu da, önceki telefonu da duruyor. İki telefonunun da kesinlikle siber suçlar tarafından incelenmesini istiyorum. İncelenip, çünkü kardeşim diyor ki abla diyor telefonunda videolar, fotoğraflar var diyor. Silinse de zaten siber suçlar ekipleri bunları bulur. Bunların bulunmasını istiyorum. Kesinlikle araştırılmasını istiyorum. Zaten velayetini alınca da gerekli bütün davaları açacağım bunun için. Bunun peşini asla bırakmayacağım tutuklanana kadar. Bunu kardeşine yapan benim 12 yaşında bir kız kardeşim daha, 10 yaşında bir erkek kardeşim daha var. Ve en kötüsü benim 3 yaşında bir oğlum var. Hadi onlar bir şekilde belki derdini anlatır. Benim evde 3 yaşında bir çocuğum var yani.
Peki küçük kardeşin iftira atmış olabilir mi abisine?
Asla. Bir şey söyleyeyim Müge Hanım. O çocuk var ya o kadar masum bir çocuk ki. Öyle iftira atayım, yalan söyleyeyim. Bak kesinlikle öyle bir çocuk değil. Kesinlikle yani.
O çocuk yalan söyleyecek.
Bir de anlattığı zor bir şey yani. Bir erkek çocuğu için anlatılması zor bir şey.
Çocuk polise anlatmadı zaten Müge Hanım.
Yani Müge Hanım zaten
Yani kız çocuk için de zor ama erkek çocuk için daha zor anlatması yani.
ilk yani cinayet büro ekipleri beni aldığında da telefonum incelenmişti. Şu anda da inceleniyor yani telefonda bir şey çıkmadı daha.
Ben detaylı siber suçların incelemesini istiyorum. Bununla ilgili dava açacağım. Ve zaten çocuk bunu polise anlatmamış. Çocuk bana anlattı ikinci telefon görüşmemizde. Üçüncüsünde ben tekrar polisi aradım.
Anlatılacak şeyler değil tabii yani, değil mi?
Dedim böyle böyle söyledi
Çok zor
Erkek çocuğu
dedim.
anlatılır.
için çok zor bir şey.
Polis dedi ki hayır abim dedi, bize anlatmadı dedi çocuk şubedekiler. Mert'i çağırdılar. Mert ablana bunu bunu demişsin, doğru mu? Abi çok tanıyorum ya dedi.
Ama sana bir şey söyleyeyim, çok uyanıkça davrandılar. Bak ilk gitti cinayet büro aldı yani size. Çünkü o çocuğa orada bir şey olmuş öyle. Şimdi konuşulandan anlıyorsun Allah'tan hayatta.
Tabii ki de öyle.
Ben hayatından da endişe ettim ablanın açıklamalarından sonra. Sonuçta yani bu da sizin öz ablanız. Yani elin kızı değil ki.
Ben de duyduğumu anlattım zaten. Oradan ne duyduysam herkesten.
Babaannenin dedenin öz torunu.
Senin de öz ablan değil mi?
Artık biyolojik
Evet, öz ablam.
Öz abla.
yani sadece.
Bir öz abla için bir kardeşini korurken diğer kardeşini suçlamak öyle çok kolay bir şey değildir. Altında bir gerçeklik yoksa bir abla bunu yapmaz.
Ben yine onunla ilgili hiçbir şey söylemeyecektim.
Gerçekten inanmış.
Ben gerçekten bugün yayına çıktığımda onu da hiçbir şekilde kötülemeyecektim. Allah da şahidim. Ama o burada pişkin pişkin inkar etti ya. O inkar edince daha her şeyi anlatmak istiyorum ama dua et o 15 yaşındaki çocukla ileride okulda vesaire bir yerde dalga geçmesinler diye. Senin yaptığın hiçbir pisliği anlatmıyorum. Ama sanma ki bunun peşini bırakırım. Velayetini de alacağım. Seni de yani gerekirse 10 tane 20 tane avukat tutup seni tutuklattırana kadar uğraşacağım. Bunların hepsini kanıtlayacağım.
Yani şu anda zaten senin amacın o yani beni tutuklattırmak.
Bunların hepsini. Çocuk bana bir de ne söyledi biliyor musun? Çocuk bana yazın, Temmuz veya Haziran ayında olması gerekiyor. Yazın sen ona evde bir şey yapmışsın. Çocuk evden gitmiş karakola doğru böyle karakola şikayet edeceğim diye evden çıkmış. Ve sen onu yolda dövmüşsün. Bunu dava edeceğim. Kamera kayıtlarından senin onu yolda zorla döverek eve döndürdüğünü de kanıtlayacağım. Bunu da kanıtlayacağım. Bu çocuk bana bunu da anlattı.
Yani senin amacın zaten beni cezaevine sokturmak.
Evet. Evet tabii ki de öyle şu an.
Yani zaten böyle bir olay olmadı yani.
O çocuk neler anlattı? Tabii ki de öyle. O çocuğun anlattığı şeylerden sonra tabii ki de benim amacım seni cezaevine sokmak. Bunun cezası kalmaması. Ne yapacaktım bir de seni el bebek gül bebek kucağıma alıp büyütecek miydim bu kadar
Sen de savunsana kendini madem bir şey yapmadın.
Efendim?
Sen de savun kendini.
yaptığından sonra?
Yani ben çünkü öyle bir şey yapmadım. Şu an onların amacı, şu an onların amacı benim babaannemdeki yani evle dükkanın mirasını almak.
Ya ben seni 20 yıldır tanıyorum, tamam mı? Ben seni 20 yıldır tanıyorum. Öyle mi? Sence devlet sen cezaevine girsen senin hakkını bize mi verir?
Yani zaten bunun için
Neden yalan konuşuyorsun? Koskoca devlet, aa Onur bunu bunu yapmış, cezaevine girdi, ya alalım ablasına hakkını mı verelim diyecekler.
zaten
Ben 22 yaşındayım, salak da değilim.
yani sizin amacınız buydu zaten.
Senin de ne yaptığını farkındayım. Bunca insan da senin ne yaptığının farkında. Orada boşu boşuna ağzın dili kuruyor. Boşuna kurumuyor senin orada ağzın dilin, korkudan kuruyor.
Yok korkudan değil yani şu an korkmuyorum ki ben.
Her şey ortaya çıktığı için. O çocuk yalan söylemiyor. Niye amcam bana şiddet uyguladı demiyor. Niye amcam demiyor da dedem demiyor, babaannem demiyor da abim bana şiddet uyguladı. Telefonunda bunun daha farklı şekilleriyle kanıtları var diyor. Açıkla o zaman.
Kanıt niye Çıkma diyor o zaman. Belki ifadeyi siz verdirttirdiniz çocuğa.
Çünkü ben buradayım.
Nereden bilebilirim?
Ben nerede görüştüm de ifade verdirttirdim o çocuğa.
Yani nereden bilebilirim?
Tabii nereden bilebiliriz, doğru.
Nereden ablam buradayken çocuğun kaybını araştırırken nereden gidecek birine ifade verecek?
Yo Müge Hanım zaten saçmalıyorlar. Polislere ne demiş biliyor musunuz
Yani belki bilmiyorum
Ya bir de bu ne
bunlar?
yani Müge Hanım yani.
dükkanmış kardeşim, bak şimdi bak. Sen 19 yaşındayım diyorsun.
Evet.
Sen okula gitmedin mi?
Gittim.
Kaça kadar gittin?
6'ya kadar gittim.
Niye gitmedin sonra?
Sürekli okuldan kaçıyordu çünkü.
6'dan sonra amcamgil İzmir'e götürdüler beni.
Tamam.
Alakası yok. Kesinlikle yalan söylüyor. Sürekli okuldan kaçıyordu. Bunu zaten okulda yani duyuyorsa okul müdürü falan söylesin. 3. sınıftan sonra sürekli okuldan kaçtı. Sürekli. Mert de öyle bak, yalan söylemiyorum. Mert de ikisi Müge Hanım sürekli okuldan kaçar, arkadaşlarıyla oynarlardı. Bir türlü okula gönderemedik. İkisi de aynı şekilde.
Tamam yani sen sonuçta az okumuşsun ama bir miras davasında senin hakkında böyle bir şey söylendiği zaman sen babandan, ölmüş babandan kalan mirasla ne alakası var bunun? Böyle bir alakası yok yani sana niye böyle bir şey söylesinler?
Çünkü konuyu çarpıtıyor.
Ve ondan önce amcamgil bizim kardeşimle yani benim aramdaki hissemizi, ikimizin hissesini almak istediler yani daha önce.
He?
Bunu çünkü
Amcamgil falan almak
İkinizin hissesini almak
babaannemgil de biliyor.
istemedi. Şu an korkudan dolayı konuyu gayet de çarpıtıyorsun.
istemesi ayrı bir şey.
Ben de bilirdim burada Müge Anlı'dan yardım istemeyi. Müge Hanım dedemler babamın dükkanına çöktü. Diyemez miydim ben burada Müge Hanım yardımcı olun, dedemler babamın dükkanına çöktü. Ben hakkımı almak istiyorum diye ben de burada söyleyebilirdim.
Ben şu an hakkımı almak için değil yani.
Çünkü konumuz değil. Niye konuyu karıştırıyorsun?
Konuyu karıştırmak için değil ki yani.
Niye konuyu karıştırıyorsun? Yaptığın hatanın farkındasın, malı mülkü ortaya döküyorsun. Konumuzun bununla hiçbir alakası yok. Eğer şikayetçiysen, ben senin malını elinden almaya kalktıysam git bak karakol orada. Her yerde karakol var. Git şikayetçi ol o zaman. Burada yalandan konuşma.
Olacağım yani zaten şikayetçi.
İyi olsaydın o zaman, aradan aylar geçmiş, 5-6 sonra mı aklına geldi bunlar?
Taciz etti diyorsun da yani niye o zaman öyle bir şey çıkmadı?
Merak etme, ben bunların hepsini kanıtladığım zaman gerekirse buraya geri geleceğim ve bu kanıtlarımın, o videoların hepsini burada yayacağım.
Hastaneye götürülecek zaten o çocuk.
Ben hepsini kanıtladığım zaman görüşeceğiz tekrar bunları.
Tamam.
Ve Müge Hanım, burada babaannem hatırlıyorsanız o gün canlı yayında bana Allah belanı versin işte.
Kanıtlarsan yayarsın.
Ablasının suçlaması falan dedi. Kardeşim bulundu, beni aramış, bana ağlayarak diyor ki ah kızım, güzel kızım, senden başka kimsem yok. Allah senden razı olsun. Sen çıkmasan bu çocuk bulunamazdı. İşte Allah ne muradın varsa versin, bana öyle söylüyor telefonda. İşte şöyle böyle. O gün de mesela reklam arasında Onur'a demiş ki işte malını vermeyeceğim. İlknur hak etti. Saçma sapan konuşmuş. Bir de dedemler demiş ki yalan söylüyor İlknur demiş, İstanbul'da falan değil.
Şimdi bakın mal davası dediğiniz şeye mahkemeler karar verir.
Ben zaten ecrimsiz davası açtım.
Yani bununla ilgili zaten mal davasının hakimleri var.
Tabii ki de öyle.
Onlar bakıyorlar, şey yapıyor.
En kolayı.
Beğenmediğiniz bir şey olursa Yargıtay'a gidersiniz. Hani evet çok mağduriyetler yaşanıyor mu o süreç içinde? Evet yaşanıyor ama sonuçta devlet onun kararını verir.
Tabii ki de.
Burada konuştuğumuz 15 yaşındaki bir çocuk bir haftadır ortada yok.
Yani biz öldüğünden şüphelendik. Ben hakikaten herhalde öldü falan dedim. Dedim ya oturtamıyorum da yani babaanne dede abi böyle bir şey yapacak hali yok ama bu çocuk nerede? Allah razı olsun burada. O çocuğun başına daha kötü bir şey de gelebilirdi. Bu çocuk niye evden kaçıyor? Niye dövüşüyorsunuz kardeşim siz? Ben öteki kısımlarını bilmem. Onlar çocuğun iddiasıdır. İspata muhtaçtır. Ben diyemem ki öyle yaptın böyle yaptın ama o çocuk o gece evde şiddet görmüş.
Kimse şiddet uygulamadı Müge Hanım yani o gece.
Ya tokat attım demiştin zaten. Yani bu da bir şiddet.
Yayında tokat attım
Yani gözü
Demek ki
dedi.
sadece bir iki tokat değilmiş bu.
Yayında tokat attım dedi.
Çocuğun vücudundaki izler çok daha ağırmış. Çok daha ciddi eziyet görmüş bu çocuk.
yani gözü her tarafı şişmiş ama yani öyle bir darp olayı olmadı yani evde.
Nasıl şişti gözü?
Ablam dedi ya gözü şişmiş, yanağı şişmiş diye.
Annen de diyor işte bütün sırtı gitmiş yüzü gitmiş çocuğun diye.
Müge Hanım bir şey söyleyeceğim.
Onlar nasıl oldu?
O kadar insan diyor ki yani.
Hayır sen abi olarak merak etmiyor musun? Kardeşimi kim dövdü o gece?
Yani merak ediyorum zaten karakolda ben sorduğumda bana bir bilgi verilmedi.
Tek sen mi doğru söylüyorsun yani? Tabii ki de çocuk...
Senden şikayetçi olmuş. Karakol sana ne dedin? Ne desin? Seni sen bundan da beraat etmedi biliyorsun yani. Adli kontrol şartıyla dışarıdasın.
Evet.
Yani bu koronadan dolayı dışarıdasın aslında. Korona olmasa sen de içerideydin. Oğlum böyle evde kardeş dövülür mü ya?
Yani...
Bir de hangi gerekçeyle?
Gerek yoktu yani dövmedim ki zaten.
Dedin zaten sen o gün ilk bağlandığında da dedin dövüştük hatta biz dedik ki o sana karşılık verdi mi, tokat mı attın, ne attın, yumruk mu attın sormadım mı ben sana?
Evet. Yani öyle çok büyük bir gözüne vurma veya da yanağını şişirme gibi bir durum olmadı. Yani öyle çok büyük bir kavga olmadı. Babaannem de şahit yani buna.
Babaannen de şahit o yüzden babaanne. Sen neredeyse yayında resmen sen babaannemle dedem öldürdü dedin yayında resmen öyle söyledin.
Ama sen o gün yayında dedin ki biz odada tek başımıza tartıştık dedin.
Cinayet masası ondan gitti. Senin yayındaki iddian oydu. Hepimiz yani hiçbirimiz aptal değiliz hepimiz anladık.
Tamam.
Müge Hanım bir de farkındaysanız bir şey söyleyebilir miyim?
Sen babaannemle dedem yapmıştır dedin.
O gün yayında dedi ki biz o olay oldu dedi. Kardeşimle odaya geçtik dedi. Odada tartıştık dedi. Şimdi diyor ki ben kardeşime iki tokat attım, babaannemle dedem de şahit diyor.
Onlar yoklar dedin, uyuyorlar dedin.
Yani evde öyle çok büyük bir tartışma veya da bağırışma bir sesleri olmadı yani.
Ya şimdi Onur yalan söylediğini aşikar ortada. Çünkü annem beni kardeşimin ilk kaybolduğu pazar sabahı yani öğleni konuştuğumuzda bana dedi ki dün Onur beni aradı dedi. Nefes nefeseydi dedi. Böyle nefes alamıyordu dedi. O kadar daralmıştı ki dedi. Anne evde kavga çıktı. Mert'i öldüresiye dövdüm demişsin. Annem yalan söylüyor. Ondan sonra işte babaannemler diyor ki çocuğu sürekli dövüyor evde diyor.
Babaannen de zaten öldüresiye dövdü demiş. Ha niye?
Ondan önce de babaannem demiş yani ben evden kardeşimi aramaya çıktığımda.
Ama babaannen de demiş zaten anneni öldüresiye dövdü diye. Ya sizin anneniz niye bırakıyor bunları gidiyor başkasından çocuk yapıyor ya?
Müge Hanım durum tam ol.
Buradan annenize de sesleniyorum. Kardeşim iyi de herkesin içinden her şey geçiyor.
Hayır hayır durum.
Hepimiz aynı hayatı yaşıyoruz. Kardeşim bir çocuğunu bırakıp da babaannesine dedesine gidip başka biriyle evlenemezsin ya.
Ya şimdi ama durum.
Babasına da bırak. Bak hayatım babaya da bırakılmaz çocuk.
Babaya da bırakılmaz.
Ama o zaman babam kendisi vermedi.
Hayır. Çocuğa nasıl diyorsak cennet annenin ayaklarının altındadır. Nasıl mahkeme diyorsa çocuğun velayeti annenindir. Niye bunları diyor? Niye bunları diyor? Çocuğun yeri annenin yanıdır diye söylüyor. Fil belgeselini izleyin. Fil belgeselinde de fil annesinin ayağının altında. Zürafa belgeselini izleyin. Yine çocuk annenin ayağının altında. Doğa böyle işliyor. Doğa kadına diyor ki çocuğu doğurdun, büyüteceksin diyor. O yüzden gittiğinizde savcı annenin lehine karar vermeye çalışıyor. Polis annenin yanında duruyor, jandarma annenin yanında duruyor, mahkeme annenin yanında duruyor. Hepimiz annenin yanında duruyoruz. Çocuğun varsa kıracaksın bacağını, oturacaksın kardeşim. Hepimiz gittik, boşandık, aldık çocuğumuzu, gittik anamızın evinde oturduk. Öyle. Genç kızlık odana bir tane divanın yanına divan ekliyorsun, alıyorsun çocuğunla yatıyorsun. Demiyorsun ben ayrı ev tutayım, ayrı ev yaşayayım, o da olsun. Yok, hayatta öyle her şey yok.
Ama şimdi tabii ki
Hani hem sevgili hem evlilik hem çocuk hem bim yok yok, hayatta yok bu, yok.
sözünüzü kesiyorum ama tabii ki de böyle. Bak ben de hani eşimle boşandım, çocuğumu bırakmadım ama annemin zamanında sahip çıkacak ve annesi babası olmadığı için, boşandığı için kimse sahip çıkmamış.
Vardır hayatım. Herkesin bir şekilde bir halası vardır, amcası vardır, teyzesi vardır falan. Al çocuğuma bak, ben de çalışayım. Çalıştığımı da evime getireyim dersin. Ondan sonra onlar da eve bir para gelecek diye bakarlar. Çocuğuna bakarlar, okula gider, halledersin işini.
Bir de anneniz şimdi yine yalnız yaşıyor değil mi?
Evet.
Yine boşanmış.
Niye almıyor küçük çocuğu?
İki çocuğuyla şu anda alabilir aslında.
Yani zaten Mert sürekli yana gidip geliyordu. İlk zaten
Bakın yanına gidip gelmekten bahsetmiyorum.
dedemgil vermiyorlar işte.
Bir çocuğun sürekli bir yuvası olmalı.
Gittiği zaman şikayetçi oluyorlar.
Korunaklı bir alanda kalmalı. Bunu sağlayan da biraz önce Müge Hanım'ın dediği gibi en iyi annedir.
Tabii ki de.
Annenin yerini hiçbir şey doldurmaz.
Mesela yine senin çözümün çözüm değil. 10 gün bende kalsın da 20 gün amcamda kalsın.
Öyle çocuk
O da değil yani.
Hayır yani ben onu demek isterken onu demek istemedim.
oturmaz.
Hani sıkılmazsın yani. İstediğinle görüşebilirsin.
Hayatım sıkılacak diye bir şey yok. Gerekirse de sıkılacak. Orada bir tane, hayır olur mu?
Şimdi psikolojisi bozuk olduğu için.
Bir figür olacak orada. Yani yine bir figür olacak orada.
Sıkılacak, okula gidecek, okulda sınavı olacak, orada da sıkılacak.
Sıkılacak, okula gidecek, okuldan gitmek istemeyecek, birisi onu sıkılayacak. Öyle rahat değiliz işte, iş yerindeyiz, sıkılanıyoruz, evde sıkılanıyoruz. Annem mesaj yazıyor, dik otur diyor hala bu dik oturuyorum yani, sıkılanıyoruz, hep sıkılıyoruz. Birisi sıkılayacak.
Evet.
Şimdi burada
Anne de alacak çocuğunu.
iki tane iddia var. Birisi abinin şiddet uygulaması. İkincisi çok feci bir iddia. Yine abinin istismarda bulunması. Şimdi oğlum senin böyle bir durumun oldu mu? Senin hakkında niye kalkıp da kardeşin <coughs> istismar iddiasını ortaya atıyor?
Hani bilmiyorum, şaşırdım ben de kardeşim niye öyle bir ifade verdi.
Yani şimdi diyebilirsin ki ben abi olarak kendime hakim olamadım, dövdüm. Bir tokat attım. O ayrı bir konu. İstismar konusunu ortaya atan sebep ne?
Yani bilmiyorum neden attıklarını.
Attıklarını derken
Yani çünkü kardeşim ifadesinde öyle bir şey demiş ki darp etti demiş. Cinsel istismarla ilgili bir şey söylememiş. Ablam ifadesinde söylemiş.
Ben ifade vermedim.
Bilmiyorum. Karakolda bana öyle söylediler.
Ben burada ifade vermedim. Ben buranın tahsis ettiği oteldeydim kardeşimle konuştuğumuzda.
Karakolda ifadesinde istismardan bahsediyor mu?
Evet bahsediyor. İlk başta annemle bize söyledi. Biz polis duydu zannettik. Hani polisin yanında konuştuğu için annemle birlikte. Sonra annem dedi ki polis duymuş olsa şu ana kadar Onur'u alırlardı dedi. Bir daha sor dedi. Aradım polise söyledim. Polis dedi ki hayır Onur Mert bize söylemedi dedi. Mert'e sordu polis. Niye söyle? Abi çok utandım söyleyemedim dedi. Sonra polis dedi ki tamam kapatın telefonu dedi bana. Ben hemen dedi Mert'in tekrar ifadesini alacağım dedi.
İşte onun üzerine işte giriyor savcı falan filan işte gözaltına alınmasının falan nedeni bu.
Yani kızım
Neyse çok ayrıntıya gerek yok. Çok ayrıntıya gerek yok.
bir cümle müsaade edin, bir abinin küçük kardeşine istismarı ne kadar feci bir şeyse, bir abiye böyle bir olayla ilgisi olmadığı halde böyle bir isnatta bulunmak da aynı
Anladık biz.
Tabii ki de öyle.
derecede fecidir. Yani bunun muhasebesini, vicdan muhasebesini yapmanız lazım.
Tabii ki de öyle iftiraya giriyor ama işte.
Bunun ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Düşünün bir abla olarak günahsızsa bu konuda böyle bir iddia, böyle bir iftira öyle basit bir konuşma değil. Böyle bir konuyu süzgecinizden geçirmenizi tavsiye ederim.
Ama 15 yaşındaki bir çocuk da bana telefonda anlattığı ve polise anlattığı hiçbir şey senaryo olarak kuracağını ben düşünmüyorum. Çünkü çok değişik şeyler anlattı çocuk. Hani bunu planlayabileceğini, bunu bir senaryo kurabileceğini düşünmüyorum o anlattıklarının. Yani polisler de bunun zaten farkında yani. Dün bana polis mesela aradığında dedi ki, kardeşin dedi, çocuk şubeden aradılar beni. Onlara da çok teşekkür ediyorum buradan, çok ilgilendiler. Bana dediler ki kardeşin çok değişik şeyler yaşamış abim. Bize çok daha fazla şeyler anlattı. Mutlaka kardeşini al, o çocuk yurtta da barınamaz. Psikolojisi çok bozuk dediler bana. Çok
Kim dedi değişik şeyler yaşamış?
İşte polise daha hani detaylı anlatmış ya bize anlatmadığı şeyi.
Ha?
Polis dedi ki hani dedi bize daha detaylı her şeyi anlatmış artık ne olduysa. Bana telefonda ufak bir kısmını söyledi. Ama onlara ifade verirken yazılı ifadesinde hepsini anlatmış. Ne olduysa işte abisiyle.
Peki polis bunu zapta geçirmiş mi? İfadeye almış mı?
Evet evet tabii ki tabii ki ifade.
Rahmi Bey adli kontrol şartıyla dışarıda ya, izledik ya bandı.
Yazılı olarak.
İşte o yüzden çıktı mahkeme.
Ben yani içim bir abinin böyle bir şeyle itham edilmesine üzüldüğüm için kendi kendime dua ediyorum.
Ben de bilmiyorum. Ben onun iddiasıdır.
İnşallah bu iddia yalandır.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.